Samsunspor Teknik Direktörü Thomas Reis, on üç Eylül Cumartesi günü Süper Lig'de sahalarında oynayacakları Antalyaspor maçı öncesi Nuri Asan Tesislerinde basın toplantısı düzenledi. Kırmızı Beyazlılar iç sahada üst üste üç maç oynayacak. Samsunspor Teknik Direktörü Thomas Reis, kendi evimizde taraftarımızın önünde üst üste oynayacağımız üç maç olacak. Bu karşılaşmalar evimizde oynanacağı için kolay gibi görünebilir ancak kesinlikle kolay olmayacak. Antalyaspor'da güçlü bir rakip ve böyle bir takıma karşı bu üç maçlık periyotta sahamızda ilk maça çıkacağız, dedi. Bu sezon lige iki bin yirmi dört ila iki bin yirmi beş sezonundan daha iyi başladıklarını belirten Thomas Reis, geçen sezonun başlangıcıyla kıyasladığımızda bu yıl çok daha iyi bir performans sergilediğimizi söyleyebilirim. Geçen sene lige mağlubiyetle başlamıştık, bu sezon ise üç maçta iki galibiyet ve bir beraberlik aldık. Trabzonspor karşısında beraberlikle ayrıldık ve toplamda yedi puana ulaştık. Kendi sahamızda oynayacağımız üç maç bizim için büyük bir fırsat. Toplayabildiğimiz kadar puan toplayıp, daha sonra deplasmana giderek yolumuza devam edeceğiz. Ardından Avrupa'da da mücadele edeceğiz. Bu nedenle önümüzdeki üç maçlık periyotta alabildiğimiz kadar puan almamız çok önemli. Eğer istediğimiz puanları toplarsak, ligin geri kalan kısmına da olumlu yansıyacaktır, diye konuştu. Şu an sadece Antalyaspor karşılaşmasına O D A K L A N M A L I Y I Z, Süper Lig'in beşinci haftasında karşılaşacakları Antalyaspor karşılaşması için zor bir karşılaşma olacağını söyleyen Thomas Reis, bence şu an için sadece Antalyaspor karşılaşmasına odaklanmamız gerekiyor. Bizim için her maç çok değerli ve her karşılaşmaya en iyi şekilde hazırlanmaya çalışıyoruz. Kendi evimizde taraftarımızın önünde üst üste oynayacağımız üç maç olacak. Bu karşılaşmalar evimizde oynanacağı için kolay gibi görünebilir ancak kesinlikle kolay olmayacak. Antalyaspor'da güçlü bir rakip ve böyle bir takıma karşı bu üç maçlık periyotta sahamızda ilk maça çıkacağız, ifadelerini kullandı. Emre Kılınç minimum üç maç aramızda olamayacak. Kırmızı Beyazlıların kanat oyuncusu Emre Kılınç'ın sakatlığı hakkında bilgi veren Reis, öncelikle Emre'den bahsetmek istiyorum. Eli kırıldığı için operasyon geçirmek zorunda kaldı ve başarılı bir ameliyat geçirdi. Ne kadar süre bizimle olamayacağını şu an net olarak söyleyemiyorum. Minimum üç maç aramızda olmayacak. Daha sonrasında nasıl hissedeceğine göre süreci değerlendireceğiz. İyi hissederse en kısa sürede antrenmanlara başlayacaktır. Ancak dediğim gibi kesin bir süre vermem mümkün değil.